Alanya pilotlarından Sedat Markus yolcusuyla beraber uçacak. Arkadaşlar 13 Haziran 2020 Cumartesi, burası Anamur'un Kaledran bölgesi Anıtlı köyünün uçuş, yamaç paraşütü uçuş tepesi. Yaşar Hoca da kalkıyor Mersin pilotlarından. Anamur Mersin, evet. Çok güzel uçuşlar var. Zor koşullarda güzel uçuşlar yapılıyor. Arkadaşlar bu tepe yeni uçuşlara kazandırılıyor. Anamur ekibinden Süleyman Solak Hoca'nın önderliğinde. Tabii en başta Sayın Anamur Kaymakamımız, ardından Turizm Müdürü, ardından muhtarlarımız, Sunay Muhtarımız, Bilal Başkanımız, onlara hepsine katkıları ve yardımları için, destekleri için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar. Yürekten sevgiler sunuyoruz. Gördüğünüz gibi onlar sayesinde iyi uçuşlar yapılacak. Güzel temeller atılıyor. Turizme büyük katkı olacak. Uçuş turizmiyle bölgemiz canlanacak. Emeği geçen, katkıda bulunan, katılan herkese teşekkür ediyoruz. Sevgiler. Bu arada Süleyman Solak hocamız beni uçuş tepesi sorumlusu olarak atadı. Ben de görevimi tam olarak yerine getirdiğimi düşünüyorum. Kendisine ve herkese sevgiler sunuyorum. İyi uçuşlar arkadaşlar.